Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı LÖSEV tarafından Kurban Bayramı arefesinde kurban bağış kampanyası başlatıldı ve sizi tanıyalım, bağış öncesi, söyleşimiz öncesi tanıyalım sizi.
İsmim Özlem Selvi. LÖSEV'de yaklaşık 10 yıldır gönüllü olarak, 1,5 yıldır da personel olarak çalışıyorum. Sizlere tanıtım yapmaya geldik buraya.
Evet, tanıyalım sizi.
Merhaba, ben de LÖSEV'de bir yıldır çalışıyorum. Aktif iletişim personeli olarak Doğu Anadolu sorumluları olarak çalışıyoruz. Çok teşekkürler.
Evet, sanırım Ankara'dan geliyorsunuz. Bu her kurban lösemili çocuklara can sloganıyla yola çıkılmış ve LÖSEV anlamlı bir kampanya başlattı. Kurban bağış kampanyası hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki biz Ankara Genel Merkez'den geliyoruz dediğiniz gibi. Şu anda Türkiye'de 9 ilde irtibat ofisimiz olmak üzere Erzincan'a da çok kısa zamanda bir ofisimizi açıyor olacağız. Ankara Genel Merkez'den Kurban Bayramı kampanyalarımızı anlatmak ve tanıtım sağlamak amacıyla burada bulunuyoruz. Kurban Bayramı'nda biz vekaleten kurban bağışları alıyoruz, kesimli kurban bağışları alıyoruz. Ve bu aldığımız bağışları ailelerimize 12 ay boyunca taze kırmızı et şeklinde iletiyor oluyoruz. Aylık yaklaşık 10 kilogram kadar et sağlıyoruz kendilerine. Aynı zamanda evlerine götürdüğümüz bu etler sayesinde de ailelerimiz protein ihtiyacını karşılamış oluyorlar. Bunu sadece evlerine götürerek değil, İyilikler Çarşısı ve İyilikler Tırı gibi büyük projelerimizde de ailelerimize ulaştırıyor oluyoruz. Aslında onları rencide etmeden bir ailenin bir ayda ihtiyacı olabilecek tüm proteini onlara sağlamış oluyoruz.
Peki vekaleten kurban bedeli LÖSEV tarafından ne kadar belirlendi?
15.900 TL şu anda 7'de 1 hisse büyükbaş kesimi sağlıyoruz. Bir hissemiz 15.900 TL.
Kurban bağış kampanyasına katkıda bulunmak isteyen vatandaşlarımız hangi yolu izleyecekler?
Aslında bizim için en güvenli yol losev.org.tr üzerinden kurban bağışı sayfamızdan bağışların yapılması. Fakat buraya erişimi olmayan bağışçılarımız da dilerlerse direkt olarak bankaya gidip ben LÖSEV'e vekaleten kesimli kurban bağışı yapmak istiyorum derlerse bankalar yardımcı olacaklardır. Yine online bankacılık sistemleri üzerinden de bağış sekmesinde LÖSEV'e diledikleri gibi bağışlarını gerçekleştirebilirler.
Peki şu ana kadar henüz erken aslında ama ilgi nasıl?
Aslında çok iyi gidiyor. Şu an 27. yılımızı doldurmak üzereyiz biz LÖSEV olarak ve gün geçtikçe tanınırlığımız daha da çok artıyor. Aslında bizim için en önemli şey ne kadar çok tanınırsak o kadar çok aileye yardımlarımızı ulaştırabiliriz demek. Dolayısıyla biz bir ilgiden çok memnunuz. Hem gönüllülerimizin hem de bağışçılarımızın destekleri sayesinde de büyümeye devam ediyoruz.
Peki son olarak Erzincan'da zannedersem bir etkinliğiniz de olacak. Biraz ondan bahsedelim.
Tabii ki. Cumartesi günü aslında ayın 24'ünde bir spor ve sağlık şenliği düzenliyor olacağız. Ailelerimizle, gönüllülerimizle, üniversite kulübü öğrencilerimizle beraber bir piknik gerçekleştireceğiz. Sağlıklı yaşama dikkat çeken faaliyetler yapacağız. Voleybol oynayacağız, ip atlayacağız.
Nerede?
Atatürk Parkı'nda gerçekleşecek etkinliğimiz saat 11'de başlayacak. Tüm Erzincanlıları da oraya bekliyoruz.
Sonrasında da Ordu Caddesi ve Halit Paşa Caddesi'nde kamuoyu bilinçlendirme çalışmamızı gerçekleştiriyor olacağız. Elimizde görmüş olduğunuz her kurban lösemili çocuklara can yazan bültenlerimizi esnaflara, kurum kuruluşlara iletiyor olacağız. Afişlerimizle de Erzincan'ı donatıyor olacağız.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.